Casino Yenilmezler kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Okan. on dört bin dokuz yüz lira gibi bir bakiyem vardı. Yaklaşık on beş bin lira diyebiliriz. beş bin dört yüz liralık alımımı yaptım abi. Sweet Bonanza'da bakalım. Lan yirmi dokuz x gitti. Neler olacak hep birlikte göreceğiz abi. Lan yirmi altı x'e sadece on üç lira patlatıyorsun. Bunu bize yapma be. Kaç x gittiğini sayamadım bile, öyle bir şeyler indi. Yağmur gibi. Zaten ya zart diye indiriyor ya da zort diye hepsini alıyor abi. İlginç bir tektiği var. Tektiği nedir ya? beş yüz yirmi altı lira verdi beş bin liralık alıma. Eyvallah. Seni de tanımış olduk kardeş. on bin lira kaldı. O zaman şöyle yapalım hemen. Ee, haydi bir tık daha alalım. Yine bizi patlatırsa başka bir taktik deneyelim arkadaşlar. Bu arada canlı yayınlarda da çok oynuyoruz Bonanza'yı. Ee, elli x ile yüz x'ten ne kadar çok bahsedersem o kadar iniyor. Benim totemim bu abi. Bizi bilen bilir, bilmeyen kendi bilir falan diye başlamayacağım şimdi. Haydi oğlum. Son takla kazancını çarpar. Çarpsın abi, yeter biz yani. Taklaya gelmeyelim. Oha, yüz yetmiş beş T L mi ödeyeceksin? Cevap hayır, iki yüz on altı T L ödeyeceğim. Sana da yazıklar olsun lan. iki dakikada bizi yani on dört dokuz yüzden nereye getirdin? on bin lira direkt aldın. Şöyle yapacağım abi o zaman, dokuz, doksan lirayla farmlasam daha çok anasını satayım ara kazanç versin. Baksana üç yüz doksan altı lira veriyor. beş dört yüzlük aldık, iki yüz on altı lira verdi yani şaka gibi. Şu an kendin girsen, bu arada çok fazla şey diyen oluyor bana ben oynarken. Abi şansı aç da girsin, şansı aç da girsin. Arkadaşlar şansı açıp girdiği zaman, e, çok fazla bir ödeme yapmıyor. Ondan dolayı da ben şansı açmadan free spin'e girmeye çalışıyorum. Genelde böyle yapıyorum. Şansı açıp canlı yayınlarda da çok girdik free spin'e. Yani doğru dürüst bir şey ödemiyor. Güzel lan.
Haydi yavrum devam et. Elmalar yok mu? Var. Üzüm. Devam. Muz. Aferin. Lan üçte kaldı lan şeker. dörde bir türlü getiremedik şekeri. Ee, bir inattır gidiyor abi Bonanza. Bonanza da bazen e, özellikle hafta sonları falan vermediği zamanlarda çok fazla ısrar etmemek lazım abi. Veriyorsa zaten oyun açıktır. Vermiyorsa da farmlayıp farmlayıp devam etmek lazım. Bilmiyorum, ben öyle oynuyorum. Sizler nasıl oynuyorsunuz bilmiyorum ama yani değişik değişik herkesin bir oynama tekniği var abi. Herkese de farklı farklı saygı duymak lazım. O da ayrı bir konu. Haydi lan. Yap artık bize güzellik. Girer misin be? Girer misin, çıkar mısın kardeşim? üç yüz on dokuz lira. Devam et abi. beş yüz lira ödüyor. Baksana lan, az önce beş bin dört yüz lira aldık. beş yüz lira alamadık. Cins bir oyun abi. Verdi mi veriyor. Vermedi mi tamamen alıyor falan. Bu da bizim sevdiğimiz bir kardeşimiz yani. Bu arada kanal gerçekten muhteşem arkadaşlar. Kasino aleminin bütün yıldızları burada. Herkesi bekliyoruz. Hakan abi olsun. Kasino kralı var. Melek var. Kıvılcım var. Herkese buradan selam olsun. Herkes birbirinden değerli arkadaşlar. Bence muhteşem. Gerçekten e, bu piyasanın Avengers'ı olduk diyebilirim. Daha doğrusu sizler bu piyasanın Avengers'larına denk geldiniz. Şanslısınız. Haydi oğlum. Bu arada beni tanımayanlar için ben Okan arkadaşlar. Slot Karma Club ve Slot Karma Live kanallarım var. Herkesi oraya da bekliyorum. Hem oradayız hem buradayız abi. Akıyoruz yani. Haydi be, elli spini de geçtin artık. Yapman lazım bir şeyler. Yalnız bakar mısınız? dört bin lirayla başladık. Hala dört bin liramız var. doksan lirayla girerse dokuz bin liralık satın almış gibi oluyor bildiğiniz gibi. Ama girecek mi? Hadi lan, o yeşilleri de patlat be. Çok boş geçme kardeşim. İki şeker gitti.
Kalpleri patlat. Lan mavi şeker altıda kalırsa kalpler patlamaz tabi. elli x yüz x gelir mi? Girer mi free spin'e? Göreceğiz abi. Bakiye bu arada bayağı bir yedi. Son yirmi iki spin. Neyse bakiyemiz tam bitmeyecek şu anki matematiğe göre. Bu sefer de biz Bonanza'yı deneyip aklımda bir şey var, onu yapacağım abi bitince. Şu farm olayını bir bitirsin arkadaş. Haydi. Güzel. İndir lan artık şu şekerleri. Bu arada hiç şeker indirmiyor. Dikkatinizi çekiyor mu? Oğlum hadi ya. Son dört abi. Güzel. Yine üç bin liranın üstünde tuttu bizi. Ha, şöyle tam üstünde tut ki rahatlayalım artık. üç bin iki yüz liraya indirdi bak. doksanla yüz spin çevirdik. üç bin iki yüze indik. O zaman şöyle yapacağım abi. Ee, taktik. yüz yirmi ile spinleyelim. Kalpler patladı, girer. Mükemmelsin lan. Kalpler patlayıp giriyor abi. on iki bin liralık alım yapmış gibi giriş yaptık. Muhteşem oldu. Haydi oğlum. Şimdi yüz x elli x bize lazım olanları indir, bize yeterli. beş spin kaldı. Harika. Mükemmel, devam et lan. Çarpan indir. Yeşiller. Mükemmelsin lan çarpan. Kaç çarpan olduğunu sayamadım şu an. yirmi dokuz, otuz beş, yirmi iki bin sekiz yüz doksan lira. Muazzam. yirmi dört bin beş yüz kırk liradayız. Daha dört spin var abi. Güzel lan. Lan bir devam et lan dokuz x inmişken. iki bin yüz altmış lira da buradan. yirmi altı bin yedi yüz lira.
yirmi dokuz bin altı yüz on üç lira abi. Muazzam oldu. Daha doksan üç spin var da burada dur bence. Yeterli bir kazanç oldu bence arkadaşlar. Hadi lan tekrar girer misin? Yok, kalbi indirdi ama girmedi abi. yirmi dokuz bin altı yüz doksan bir lira. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bence muhteşem bir kazanç oldu arkadaşlar. Kanala abone olmayı da herkesi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.